Gerçek kimliğin hangi burçta saklı? Yükselenin kandırıyor olabilir mi? İnsan kendini ilk kez ne zaman tanıdığını zanneder. Belki çocukken bir kitapta okuduğu burç yorumunda, belki bir arkadaşının sen tam bir koçsun dediği anda, belki de yükselen burcunu öğrendiğinde. Ama bu tanıma gerçekten tanımak mıdır? Yoksa yalnızca gökyüzünden yansıyan bir suretin içine sıkışmak mı? Bugün milyonlarca insan doğum haritasıyla kendini tanımlıyor. Güneş burcu, yükselen burç, ay burcu. Her biri kişinin mizacını, eğilimlerini, zaaflarını, güçlü yanlarını açıklamaya çalışıyor. Ve bu sistem zaman zaman öyle isabetli tespitler sunuyor ki insan kendi içine şaşkınlıkla baka kalıyor. Fakat burada sormamız gereken daha derin bir soru var. Bu gördüğüm ben mi yoksa bana gösterilen mi? Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetname'de burçları ve yıldızları anlatırken onların insanın yaratılışında nasıl etkili olduğunu detaylıca açıklar. Fakat bu açıklamaların hemen ardından dikkat çeken bir uyarıda bulunur. Gökten gelen şekle aldanma, kalbin neyle meşgul olduğuna bak. İşte bu cümle bugünkü sorumuzu başka bir yere taşır. Yükselen burcun sana gösterdiği kimlik senin gerçek kimliğin mi? Yoksa yalnızca hayat yolculuğundaki geçici masken mi? Yükselen burç, doğum anında ufuk çizgisinde beliren takım yıldızdır ve çoğu zaman kişinin dışa dönük tavırlarını, ilk tepkilerini, dünyaya açılma biçimini belirler. Yani bu burç seni tanıtır ama seni tarif etmez. Senin tepkilerini gösterir ama niyetini söylemez. Bu fark çok önemlidir. Çünkü tasavvufa göre kişi ancak niyetiyle bilinir. Suret değişebilir ama yöneliş hakikati belirler. O halde şunu sormalıyız. Yükselen burç bize kim olduğumuzu mu anlatır yoksa kim olmadığımızı mı saklar? Bazen insanlar yıllarca yükselen burcunun gölgesinde yaşar. Aslında balık burcudur ama yükseleni aslandır. İçte merhametle doludur ama dışarıda gösterişli ve mesafeli görünür. Kimi akreptir ama yükseleni terazi olduğu için çatışma yerine dengeyi arar gibi davranır. Bu davranışlar gerçek midir yoksa korunma biçimi mi? Belki de yükselen burç seni senden gizleyen bir perde gibidir ve sen o perdeyi kaldırmadan özüne ulaşamazsın. İşte tasavvufun en büyük daveti de budur. Özünü bil.
Bu öz, senin ne yükselen burcunda, ne güneş burcunda, ne doğum saatinde gizlidir. Bu öz, secdede, suskunlukta, aynada kendine bakabildiğin o derin halde açığa çıkar. O halde sen ne burcunsun, ne tepkilerin. Sen niyetin kadar varsın. Ve niyet kalbin sır katmanında gizlidir. Yani yükselen burcun senin neyi örttüğünü gösterebilir ama senin kim olduğunu asla tanımlayamaz. Marifetname bu meseleyi zahir ve batın ilmi olarak ikiye ayırır. Burçlar zahir bilgidir. Seni görünen halinle anlatır. Ama batın, yani iç bilgi, seni ancak Allah'a yaklaştıkça açılan yönündür. Bu yüzden yükselenin kandırması mümkündür. Çünkü o senin dış kabuğundur. Ve tasavvuf bize öğretir ki kabuk sertleştikçe öz gizlenir. O halde gerçek kimliğini arıyorsan göğe değil iç alemine bakacaksın. Yükselen burcun seni insanlara anlatır ama seni Allah'a anlatmaz. Allah seni kalbinle bilir. Kalbinle yöneldiğin, secdende gizlediğin, dualarında ağladığın kimliktir gerçek olan. İnsan sadece gördüğüyle değil, gizlediğiyle de yaşar. Yükselen burç, insanın ilk izlenimini, dışarıya verdiği enerjiyi ve hayata nasıl adım attığını şekillendirir. Fakat bu şekillendirme bazen insanın özbenliğine o kadar baskın gelir ki kişi kendi ruhunun sesini unutmaya başlar. Bu unutma hali tasavvuf literatüründe nefsin perdelenmesi olarak tanımlanır. Yani kişi dıştan bakıldığında hareketlidir, canlıdır, cesurdur ama içte bir boşluk, bir eksiklik hisseder. Çünkü yükselenin parıltısı özdeki sessizliği bastırmıştır. Marifetname'de geçen surete meyletmek hakikatten uzaklaştırır ifadesi bu durumu çok güzel özetler. Suret burada yalnızca fiziksel şekli değil, aynı zamanda kişinin dışa dönük burçsal maskesini de kapsar ve bu maske nefsin daha alt mertebelerinde çok güçlüdür. Nefsi emmare, kişinin tamamen yükselen burcunun etkisinde yaşadığı evredir. Koç yükselen birinin öfkesi artık bir savunma değil, kişilik zırhı haline gelmiştir. Terazi yükselen biri, dengeyi korumak uğruna kendi hakikatinden vazgeçmiştir. Aslan yükselen biri, dışarıdan güçlü görünme çabasıyla içteki kırılganlığını inkar eder. İşte bu noktada yükselen burç artık bir enerji değil, bir perde olur. Ve bu perdeyle yaşamak kişinin kendini gerçek zannetmesidir. İşte bu yüzden yükselen burç kandırabilir. Ama bu aldatma kötü niyetli bir yanılsama değildir.
Bilakis ruhun kendi içine yönelmediği sürece dış görünüme aldanabileceğini gösteren bir ilahi uyarıdır. Tasavvuf der ki, nefs seni aldatmaz, sen onunla yetinmeye razı olduğun için kandırılırsın. Nefsi levvame aşamasına geçildiğinde kişi artık bu maskeleri sorgulamaya başlar. Gerçekten ben bu muyum? Sürekli dışa dönük görünmeye çalışmak beni neden yoruyor? Hep güçlü görünmek zorunda mıyım? Gibi sorular yükselen burcun perde işlevini yitirmeye başladığını gösterir. Bu sorgulama aynı zamanda iç sesin yeniden yükselmesidir. Marifetname bu geçişi zahirden batına iniş olarak tarif eder. Artık kişi yükselen burcunun sunduğu mizacı değil, Allah'ın ona verdiği ruhsal özle ilgilenmeye başlar. Ve bu özle temas ettikçe yükselen burçtan gelen aldatıcı ışık yerini daha sakin, daha derin bir farkındalığa bırakır. Nefsi mülheme ise kişinin dış maskeleri tanıdığı, onların ardındaki içsel gerçekliği keşfetmeye başladığı aşamadır. Kişi artık kendine dürüst olmaya başlar. Yükselen burcun ona sunduğu görünür gücü ya da çekiciliği bir yere kadar kullanır ama artık onlarla özdeşleşmez. Çünkü bilir ki onun hakikati yalnızca görünüşünde değil, yönelişindedir. Tasavvufi bakışta yöneliş, kişinin kalbiyle nereye döndüğüdür. Ve marifetname bu hali gerçeği görmek için suretten geçmek olarak ifade eder. Yani kişi yükselen burcun gösterdiği kalabalık kimliklerin içinden geçerek en sade, en öz haline ulaşır. Ve orada onu kandıracak bir burç yoktur. Sadece hakikatin huzuru vardır. İşte bu yüzden gerçek kimliğin doğum anındaki yıldız konumlarında değil, secde anındaki yönelişinde gizlidir. Çünkü secde, maskelerin düştüğü, kimliklerin çözüldüğü ve sadece kalbin konuştuğu yerdir. İnsan ne doğduğu burçtur, ne de başkalarının ona yakıştırdığı sıfatlar. İnsan kalbiyle var olur ve yöneldiğiyle şekillenir. Bu yüzden gerçek kimlik ne bir takvimde, ne bir haritada, ne de doğum anındaki gezegen diziliminde gizlidir. Gerçek kimlik yalnızca Allah'ın kuldan görmek istediği hale yöneldiği anda belirginleşir. Ve o yöneliş bir burcu değil, bir hakikati doğurur. Peki gerçek kimlik hangi burçta saklıdır? İşte bu sorunun cevabını Marifetname bize dolaylı yoldan verir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, İlmi Nücum bölümünde burçların insan üzerindeki etkilerini anlatırken her burcun bir mizacı ve bir eğilimi temsil ettiğini ama bunların sabit bir kader olmadığını özellikle belirtir.
Ardından gelen ilmi hikmet bölümünde ise der ki, hikmet, insanın kendisine verilmiş olanları Hakk'a yaklaştıran bir vesile kılmasıdır. Yani gerçek kimlik sana verilen burcun içinde değil, o burçla ne yaptığında saklıdır. Belki sen Koç burcusun ama gerçek kimliğin Başak'ın inceliğinde ortaya çıkar. Belki yükselenin yengeç ama ruhun aslan gibi cesur ve sahici. Demek ki ruh doğduğu kalıba razı olmak için değil, o kalıbı aşarak kemale ermek için yaratılmıştır. İşte bu yüzden kimliğin yıldızlarda değil, yönelişte saklıdır. Tasavvuf ehline göre insan yaratılışında belli bir burçta sınanır. Bu sınav onun zayıf olduğu yerden gelir çünkü ruh oradan terbiye edilecektir. Ve kişi bu sınavı kabul eder, nefsini dönüştürmeye başlarsa zamanla burcunun etkisi azalır, özündeki hakikat ortaya çıkmaya başlar. Bu süreç nefs mertebeleriyle paralel gider. Nefsi emmarede yükselenin etkisi güçlüdür çünkü nefs baskındır. Nefsi levvame ile burç sorgulanır, ilk çatlaklar oluşur. Nefsi mülhemede kişi maskesini tanır, yükselenin oyununa kanmaz. Nefsi mutmainnede ise kişi Allah'la o kadar bütünleşir ki burcu unutulur, sadece fıtratı kalır. Fıtrat, Allah'ın insana doğrudan yazdığı kaderdir. Ve bu kader yıldızlarla değil, nur ile yazılmıştır. Nurun olduğu yerde ise aldanma yoktur. Orada yalnızca hakikat vardır. İşte gerçek kimlik de orada saklıdır ve oraya giden yol secdeden geçer. Secde, senin tüm astrolojik kimliklerinden soyunduğun yerdir. Yükselenin, güneşin, ayın, hepsi susar. Orada sadece kalbin kalır. Allah'a ben buyum deme cesareti değil, beni sen bilirsin teslimiyetiyle yaklaşırsın. Ve işte o an gerçek kimliğin sana açıklanır. Belki bu açıklama bir rüya ile olur, belki bir dua ile, belki bir hicran anında. Ama muhakkak olur. Çünkü tasavvufun vaadi şudur, sen özüne dönersen kim olduğunu sana Allah öğretir. Bu yüzden gerçek kimliğin bir burçta saklı değildir. O kimlik senin kalbinde mühürlenmiştir. Ve o mühür yalnızca secdede açılır. İnsan bazen kendini en çok tanıdığını sandığı yerde en derin yanılgıyı yaşar. Bu yanılgı dış dünyaya sunduğu kimlikle özündeki hakikatin birbirine karışmasıdır. Yükselen burç işte tam burada devreye girer. Sana belli bir görünüm verir. Karakter değil, tavır, ruh değil, izlenim.
Ve sen bu izlenimi yıllarca tekrarlarsan onun gerçek olduğuna kendin de inanırsın. Ama bir gün gelir, içinden gelen bir boşluk sesi seni dürtükler. Ben gerçekten bu muyum? İşte o ses ruhun gerçek kimliğinden gelen çağrıdır. Tasavvufta buna kalbi mülhim denir. Kalbin, nefsin gürültüsünü aşarak sana gerçek özünü hatırlattığı hal. Bu hal her zaman net ve kuvvetli değildir. Bazen yalnızlıkta belirir, bazen bir zorlukta, bazen bir dua anında. Ama hep vardır. Çünkü Allah kulunu terk etmez. Sadece kul kendine kulak vermez. Yükselen burç bu iç sesi bastıran bir dış kabuktur çoğu zaman. Sana toplumun, ailenin, arkadaşlarının anlayacağı bir kişilik sunar. Ama Allah bu kişilikle ilgilenmez. O senin dışa sunduğun hali değil, içte sakladığın yönelişi görür. Yani insanlar seni yükselen burcuna göre tanır, Allah ise kalbine göre bilir. Bu fark çok önemlidir. Çünkü bugün insanlar kendilerini sosyal maskeleriyle tanımlıyor. Ben koç gibi davranırım çünkü öyleyim. Hayır. Belki senin özünde derin bir merhamet var. Belki suskunluğun aslında bir iç bilgelik. Belki senin içindeki yay gibi coşku dışarıda hiç görünmüyor çünkü yükselenin seni sürekli ciddi ve mesafeli gösteriyor. Ama işte orada başlar kandırılma. Sen kendine yabancılaşmaya başladığında yükselenin sesi hakikatin önüne geçer. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri bu tür bir iç çatışmayı şöyle tarif eder. Zahirde bir cemal, batında bir hicran olan kimse kendini bilmeden başkasını kandırır. Yani sen kendi özünü tanımazsan sadece başkalarını değil, kendini de kandırırsın. Ve en tehlikelisi de budur. Kendi maskene aşık olmak. Yükselen burcun seni en çok burada yanıltır. Güçlü görünmeye alışırsın, ne zaman kırılacak olsan maskeyi sıkıca tutarsın. Duygusal olmamak için acılarını bastırırsın. Dengeli görünmek uğruna kendi iç savaşını inkar edersin. Ama kalp razı olmaz çünkü o başka bir yere ait olduğunu bilir. İşte bu başka bir yer, gerçek kimliğin mekanıdır. Oraya varmak için tüm burçsal etiketleri, tüm karakter yargılarını bırakman gerekir. Tasavvufun tevhid çağrısı tam da budur. Ne sen sensin, ne burcun kaderin. Sen ancak Allah'a yürürken çözülürsün. Ve çözülmek demek hakikatin açılması demektir.
Yani yükselenin seni kandırabilir. Ama kalbin asla kandırmaz. Çünkü orada Allah'ın sesi yankılanır. Ve bu ses bazen şöyle fısıldar. Ey kulum, bana görünmek için değil, bana yönelmek için yaratıldın. İnsan doğduğunda gökyüzü bir harita çizer. Ama bu harita yalnızca bir başlangıçtır. Marifetname bu gerçeği şu şekilde açıklar. Yıldızlar yazmaz, işaret eder. Yazgı ise kulun yönelişiyle şekillenir. Bu cümle çok önemlidir. Çünkü bize şunu öğretir. Yükselen burcun bir hüküm değil, bir yön işaretidir. Ve bu yön sana ya perdedir ya da merdiven. Sen eğer o burcun seni tanımlamasına razı olursan, burcun seni sınırlandırır. Ama onu tanıyıp geçersen o burç seni olgunlaştırır. Bu ayrım tasavvufta perdeyi aralayarak tecelliye ulaşmak diye anlatılır. Yani dıştan görünen hiçbir şey son değil, yalnızca bir örtüdür. Sen o örtünün ardına geçebilirsen, sende ilahi isimlerin bir yansıması başlar. Peki, nasıl olacak bu? Yükselen burcun neyse, o burcun zıddıyla mücadele etmeye başladığında başlar dönüşüm. Mesela yükseleni akrep olan biri, kuşkuyu bırakıp teslimiyeti öğrendiğinde. Terazi olan biri, herkesi memnun etmeye çalışmak yerine kendi iç dengesine yöneldiğinde. Oğlak olan biri sadece sorumlulukla değil, merhametle de yürümeyi denediğinde. İşte o zaman burç artık bir sınav değil, bir sırra dönüşür. Tasavvufta bu hal, nefsin terbiye edilmesiyle hakikatin açılması olarak geçer. Sen nefsini terbiye ettikçe Allah sana kim olduğunu gösterir. Burcun, yükselenin, mizacın hepsi çözülür. Çünkü artık sen bir burç olmaktan çıkmış bir halifeye dönüşmüşsündür. Marifetname bunu şöyle ifade eder. Yaradan, kulunun sıfatlarında görünmeye başlayınca kul kendi sıfatlarını bırakır. Yani artık sen koç değilsin, aslan değilsin, yengeç değilsin. Artık sen Rahman'ın şefkatini, Hakim'in hikmetini, Vedud'un muhabbetini taşıyansın. Ve o zaman yükselen burcun neydi? Kim ne dedi? Nasıl tanındın? Hiçbiri anlamını yitirir. Çünkü sen kendi özüne vardığında kimliğin sana değil, sen kimliğe yön verirsin. Bu çok derin bir noktadır. Çünkü artık burç seni tanımlamaz, sen burca anlam yüklersin. İşte bu yüzden de yükselen burcun seni kandıramaz. Çünkü sen kandırılmayı kabul etmezsin. Sen hakikate yönelmişsin. Başka bir şeyi kabul edemezsin.
Bu hale gelmek kolay değildir. Bazen yıllar süren iç yolculuklar, bazen çözülemeyen döngüler, bazen secdeyle gelen gözyaşları. Ama en nihayetinde hakikat seni çağırır ve sen cevap verdiğinde gerçek kimliğin kendini açığa çıkarır. Ve işte o anda yükselen burcun artık bir perde değil, bir hatırlatıcı olur. Sen bir zamanlar burada kayboldun ama şimdi buradan geçip hakikate vardın der. Ve sen kendi doğum anının üzerine yükselmiş olursun. İşte bu yüzden burçların üzerine secde koyulmuştur. Çünkü gök çizmiş olabilir ama yazan Allah'tır. Ve Allah yazdığı kaderi sana unutturmaz. Seni kendine ulaştırana kadar da bırakmaz. Hayatında tekrar eden şeylere dikkat et. Hep aynı insan tipleri mi seni kırıyor? Hep benzer durumlar mı seni zorluyor? Her defasında aynı duyguda mı takılıyorsun? Bu tesadüf değil. Bu yıldızlardan değil, secdeden yankılanan bir çağrıdır. Yükselen burcun senin hayat sahnene hangi karakterle çıkacağını belirler. Ama sahnede ne oynayacağını sen belirlersin. Eğer sen rolünü sorgulamazsan o sahnede hep aynı oyunu oynarsın. Ama bir gün perdeyi açıp ben kimim gerçekten diye sorarsan işte o zaman senaryoyu değiştirmeye başlarsın. Tasavvuf der ki kendini tanımayan tekrar eder. Kendini tanıyan hakikate yürür. Yükselen burcun bir döngü olabilir ama bu döngü sonsuz değildir. Sen fark ettikçe döngü çözülür. Her tekrarda durup bu bir işaret olabilir mi diye sormaya başladığında artık kader değil irade devreye girer. Ve işte o anda yükselen burcun seni kandıramaz. Çünkü sen kandırılmayı kabul etmezsin. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri burçlarla ilgili yaptığı açıklamalarda bir cümle kurar. İlim, insanı burçların kölesi değil, Hakk'ın halifesi kılar. Bu ne demektir? Yani sen burçların etkisini bil ama onlara teslim olma. Sen yükselenin ne söylediğini anla ama onunla özdeşleşme. Çünkü sen yıldızlarla değil, Allah'ın muradıyla var oldun. Ve bu muradın seni çağırdığı yer yalnızca bir astrolojik koordinat değildir. O yer kalbinin en içidir. Orası hiçbir doğum haritasında görünmez ama bir secde anında apaçık olur. Orası yükselenin sustuğu ve hakkın konuştuğu yerdir. Peki buraya nasıl ulaşacaksın? Çok net. Göründüğün kişiyle gerçek niyetin arasındaki mesafeyi fark edeceksin. Yükselen burcunla öz burcun arasında yaşadığın iç çatışmaları fark edeceksin. Senin dıştan neye benzediğinle, içten neye yöneldiğin arasındaki farkı çözdükçe o fark seni kandırmaktan vazgeçecek.
Ve sen artık bir burcun adamı değil, hakikatin şahidi olacaksın. İşte bu andan sonra yükselen burcun seni artık yönetemez. Çünkü sen yönünü belirlemişsindir. Sen göğe değil, Hakk'a yönelmişsindir. Ve Hakk'a yönelen hiçbir kalp aldanmaz. Şimdi gözlerini kapat. Bir an için hiçbir burç olmasaydın, insanlar sana hiçbir mizaç biçmeseydi. Sen sadece içindeki sesle baş başa olsaydın kim olurdun? Neye yönelirdin? Neyi sever, neden kaçardın? İşte bu sorulara verdiğin cevap senin gerçek kimliğindir. Yükselen burcun seni kandırabilir, evet. Ama bu kandırılma aslında senin için bir fırsattır. Çünkü her yanılgı hakikate uyanışın kapısını aralar. Ve sen o kapıdan girersen yalnızca bir burç değil, bir insan olarak var olmaya başlarsın. Tasavvufun en derin sırrı da burada gizlidir. Kul kendi nefsinden geçtiği an Rabbine yaklaşır. Sen kendini sadece doğduğun burçla tanımlarsan gökyüzünün bir takvim yaprağında sıkışır kalırsın. Ama o burcun sınavlarını fark eder, o maskeleri tanır, o tepkileri dönüştürürsen, o zaman Allah'ın senin için hazırladığı büyük sırrı çözmeye başlarsın. Ve o sır senin kaderin değildir, senin hakikatin olur. Yükselen burcun seni öfkeye eğilimli yaptıysa belki merhameti öğrenesin diyedir. Yükselenin seni aşırı sosyal yaptıysa belki iç sessizliğe davet alman içindir. Yükselenin seni güçlü ve mesafeli gösteriyorsa belki Allah seni kırılganlığınla barıştırmak istiyordur. Çünkü her burcun içinde bir sınav, her sınavın içinde bir sır saklıdır ve her sır ancak secdede açılır. Secde, yükselenin sustuğu, nefsin geri çekildiği, kalbin Rabbin huzurunda olduğu an. Orada artık kimse sana sen boğa burcusun demez. Orada sadece sen kulsun denir. Ve bu cümle bütün burçları, bütün tanımları, bütün etiketleri siler. Çünkü kul sadece Rabbin bakışıyla anlam bulur. İşte o yüzden yükselen burcun seni kandırabilir. Ama sen o kandırılmayı kader bilmezsen yol olur. Sen maskeyi yüzünde değil, elinde taşırsan ona hükmedersin. Sen kendi hakikatine yürümeyi göze alırsan burcun seni yönlendiremez. Çünkü sen artık bir burcun değil, bir yönelişin sahibisin. Gerçek kimlik ne doğum anında yazılır, ne gökyüzünde çizilir. Gerçek kimlik kalbin Allah'a yöneldiği anda yankılanır ve o yankı secdede şekillenir. Belki bir dua olur, belki bir gözyaşı, belki bir iç sükût ama muhakkak bir hakikat olur. Unutma, yükselenin seni tanıtır.
Ama Allah seni kalbinle bilir ve hakikat sadece onun bildiği yerde saklıdır.